Adam bilerek topu dikenli tel çitin yönüne fırladı. Ardından uyarı çizgisinin üzerinden gayet rahat bir şekilde geçti ve hapishane duvarına doğru yürüdü. Ancak topu hemen almadı. Bunun yerine etrafını dikkatlice inceledi. O bölgenin gardiyanlar için kör nokta olduğundan emin olmak istiyordu. O gece çite geri döndü, doğru anı bekledi ve sessizce teli keserek dışarı süzüldü. Ama herkesi şaşırtarak ertesi gün hapishaneye geri döndü. Kaçışı aslında sadece bir keşif göreviymiş. Amacı yerleşimi incelemekti. Kısa sürede mahkumlar bir plan geliştirdi. Dışarıda egzersiz yaptıkları sırada mahkumlardan biri bilerek su musluğunu gevşetti. Bu Alman askerleri için bir dikkat dağıtıcıydı. Bu sırada başka bir mahkum kamyondan bir çelik paneli söküp bir binanın içine geçirdi. İçeridekiler hemen işe koyuldular. Önce sobayı kenara çektiler ve çalınan çelik panelden yapılmış aletleri aldılar. Ama hemen kazmaya başlamadılar. Önce dışarıdan gelecek işareti beklediler. İçeridekilerle dışarıdakiler arasındaki koordinasyon kusursuz. Ancak kazı sırasında yeni bir sorun ortaya çıktı. Tünelden çıkan toprak nereye konacak? Tam o anda bir mahkum elinde garip görünümlü bir kum torbasıyla içeri koştu. Torbayı pantolonunun içine gizleyerek ve küçük bir ipi çekerek yürürken toprağı yavaş yavaş dökebiliyordum. Ertesi gün mahkumlar çiçek tarlalarıyla ilgileniyor gibi yaparak toprağı gizlice taşımaya başladılar. Sefer üstüne sefer. Ancak bu sık hareketlilik bir Alman askerinin dikkatini çekti. Toprağı dikkatlice inceledi ama neyse ki olağan dışı bir şey bulamadı. Tünel uzadıkça içerideki oksijen seviyesi azalmaya başladı. Bu sorunu çözmek için mahkumlar basit bir hava pompası yaptılar. Fakat bu da yeterli değildi. Havalandırma sistemini sessizce kurabilmek için dışarıdaki mahkumlar yüksek sesle şarkılar söyleyerek içerideki gürültüyü bastırdı. Ekip uyum içinde çalışıyor. Kaçış planı istikrarlı şekilde ilerliyordu. Sonra felaket geldi. Bir gün kazı sırasında tünelin bir kısmı aniden çöktü. Neyse ki diğer mahkumlar hemen yardıma koştu ve adam zar zor da olsa kurtuldu. Tüneli güçlendirmek için daha fazla destek kirişine ihtiyaçları vardı. Gözlerini etraflarındaki binalara diktiler. Gizlice çatılardan tahta plakalar söktüler. Duvarların bazı bölümlerini yırttılar ve hatta yataklarını bile parçaladılar. Hepsi tünelin sağlam kalması içindi. Bu takviyelerle birlikte kazı büyük ölçüde hızlandı. Kaçış neredeyse başarıya ulaşmak üzereydi ki beklenmedik bir olay yaşandı. Bir asker yere yanlışlıkla biraz su döktü ve suyun anormal şekilde hızla toprağa süzüldüğünü fark etti. Şüphelenen asker hemen komutanını çağırdı. Acaba mahkumların sırrı sonunda ortaya mı çıkacak?